Şimdi neredeyiz? Sakarya Park. Çocuklarla mı oynayacaksınız orada?
Yok, fark etmez.
Eymen? Yorulmadın mı?
Yorulmadım.
Nasıl yorulmadın? Niye atıyorsun kendini yere?
Canım istiyor.
Şimdi olay şu. Oyun parkındayız. Herkes, Mert de sen de birbirinize bir challenge vereceksiniz, tamam mı?
Ne gibi?
Yapamayan plank pozisyonuna geçer, Eymen tekmeler.
Bacakları mı?
Hayır, karnı. Sınır koymuyorum size. Sınır koymuyorum. Birbirinize challenge veriyorsunuz.
Ama ne gibi?
Ekipmanları gösteriyorum.
Tamam.
Hocam yapamazsın.
Basketbol topu ama yaptığınız her challenge'a kickbox'tan bir şey koyacaksınız.
Yapamazsın.
Ben size bir örnek vereyim mesela. Geleceğim buradan. Eymen getir topu. Eymen topu getir oğlum. At at at. Şimdi mesela bir kısım şu. Örnek veriyorum. Yumrukla basket atmak. Anladınız mı? Challenge'lar size kalmış. Burası sizin. Ha, bunun içine şınavı koyarsın, mekiği koyarsın, barfix çekmeyi koyarsın. Ceza da Eymen. Hazır mısın Eymen? Gel bakayım buraya. Hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım. Evet Arda, anlat hareketi.
Gibi. Yani şimdi topu elimizde tutuyoruz. Havaya attığımız zaman belli bir hareket yapıyoruz. Topu tutuyoruz. Aynı şekil. Mesela.
Evet, kolay challenge'larla başlıyoruz. Hazır mıyız? Bu arada challenge'ı iki tarafta yapacak.
Mesela.
Sen bunu verdin ya bu hareketi. İkiniz de uygulayacaksınız.
Ayağım
Evet Mert. Güzel. Değiştir, farklı. Aynısını yapsın, izle.
Burası low.
Evet, 4 hareket oluyor Mert. 3 tane artık yeter.
Söyle Arda. Söyle, hareket söyle.
1, 2, 3, 4.
Basitçi.
Evet. Evet. Eymen gel buraya. Al şınav pozisyonu.
Şınav mı?
Şınav al, şınav. Plank önemli değil. Şınav al. Eymen.
Yumuşak.
Karnını tekmeliyorsun. Yapıştır.
Oğlum.
Abi ne yaptın oğlum sen?
Oğlum adam gidiyor.
Mert.
Şurada yedim.
İyi misin?
İyiyim.
Evet.
Evet arkadaşlar, şampiyon olmak böyle bir şey.
Daha dur, yeni başlıyor, gel.
Hoca sen miydin?
Hadi yazık o abilere de.
Vursun vursun, iyiydi. Evet. Hareketi gösteriyorsun Arda.
Kaç hareket?
4.
Aynen.
3 yıl sonra.
A few moments later.
Buraya onu ekleyeceğim. <laughs>
Yapamayacağım.
Oo, Mert hadi bakalım.
Ben topu tutabileceğim mi acaba <laughs> sonra?
Abi bunu kaç sefer tekrarlayacağız ceza?
Bir 4 tur oynarız.
3 yapalım abi.
<laughs>
İnsan şeyin hakkı 3'tür.
Haydi.
Direkt, iki direkt bir kroşe. Ha 5.
5.
Güzel. Dur.
Bir tamam hadi dur.
Dur.
Eymen sakin ol, tamam vuracaksın oğlum. <laughs> Güzel oldu.
Ama bunlar çakallık yapıyorlar.
Şimdi Mert hareket belirlesin.
Potayı geçmemesi lazım topun.
Aa, öyle bir şey demediniz.
<laughs>
Önemli olan hız, çeviklik, dayanıklılık. O kadar kısa mesafede o kadar hızlı hareket yapmarız.
Hadi bakayım. Şimdi bunlar topu birazdan yukarı atarken yakalamayacak.
Ya.
Abi topu havaya atıp şınava yatsak, sadece bir hareket yapsak. Denesek.
Tamam, nasıl yapacaksın topu sonra yakalayacaksın ama.
İşte bilmiyorum.
İki şınavdan aşağı bırakmam.
1.
2.
Abi zaten top aşağı gelene kadar ben anca çökerim.
Ben bilmem. Ben bilmem.
Ya da yok boş.
Askeriyede yarım saniyede çok, yarım saniyede kalk var biliyor musun?
<laughs> Haydi hızlı. Eymen pusuda bekliyor.
4.
İki pota yüksekliğinde kaldırdı topu.
Ama fark etmiyor.
Birazdan patlayacaklar abi. Ben bu hareketleri yasaklayacağım çünkü birazdan.
Oh.
<laughs>
Direkt low.
Herkes kendi. Aa, aynı hareketlerdi pardon.
Ne hareketler.
Yumruk yumruk. Sağ sol low.
Tamam ben şey söyledim.
Aa, yanlış oldu.
Kalkmadı.
Gel buraya, gel buraya. Hazır mısın?
Topu kalkmadı ben orada.
Hadi. <laughs> Yat Mert. <laughs>
Abi ben yaptım direkt vursun.
Yat, hayır. Eymen.
Sert değil Eymen.
Sert sert. Gömçür gömçür.
Abi.
<laughs> Yat yat yat.
Çök Esma çök. <laughs>
Yat Mert.
Abi.
Eymen yavaş vur abi.
Abi direkt geliyor bir
Dur bekle, dur dur. <laughs> Eymen dur. Hazırlansın, ben vur diyeceğim sana.
Bir tane mi?
Bir tane.
Ha. Olur.
Hazır. Çık.
Abi ben.
Oh. <laughs> Evet.
Son tur.
Son tur.
Tamam.
Ama işler.
İşler kızıştı. İki tekme yemeli beyler.
2 tekme.
İki tane vuracak. Olay şu. Düz yumruk, kroşe, aparkat, low kick yok.
Ne kaldı abi?
Ben bilmem. Bas tekme, yan tekme, döner tekme.
Balta var.
Her şey var.
Bakalım atabileceğiz mi?
Isıt biraz daha ısıt Arda istersen.
Evet, çok soğuk başladık. Haydi! Eymen gel buraya. <laughs> Eymen.
Arda ben sana dedim ısıt abicim kendini esnet.
Tutamadım ama.
İki tane.
Çok uzak attı abi.
Oğlum en büyük hatanız esnetmeden yaptığınız hareketler vücudunuza
Tekme.
Çat çat.
zarar verir. Yapmayın.
Bekle bekle, dur dur.
Bekle.
Evet.
Kaburga yatma lan.
At at. Hadi. O, bir daha. Bir daha. <laughs>
Hafif.
Adamsın Eymen.
Dikkat edin abi aman Allah muhafaza.
Evet. Son sözleri alalım sizden.
Abi güzeldi. Eğlendik. Güzel mücadele.
Süperdi abi.
Eymen'den de alacağım son söz. Eymen.
Ne?
Son söz söyle bakayım.
Bir şey.
Ne yaptın sen abilere?
Ceza verdim.
Tekme.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.